Röntgen filmi bozukmuş.
Evet.
Yani Diyarbakır gibi bir yerde böyle eksiklerin olması çok ayıp bir şey.
Evet.
Hani bizden, büyüklerden ricamız bunun bir an önce çözülmesi lazım yani. Sabah dokuzdan beri gelmişiz. Burada sıra bekliyoruz. Çoğu arkadaşlarımız sistem bozuktur diye geri gittiler. Bunlar da pek hiç işin e, olayında değiller.
Evet.
Yani olmuş olmamış hiçbir şeyinde değiller. Biz de beklemedeyiz şu anda.
Evet.
Yani gelir gelmez onu bilemiyorum. Çocuk dişi ağrıyor. Kaç gündür bekliyoruz. Şu an bir şey yok yani. De bayramdan önceden beridir bu şey, üç aydır. Arkadaşlar bizde önce gelenler diyor üç aydır bu olay aynı o şekilde bozukmuş sistemleri. Bir an önce bu işe el atsınlar. Yani bu Diyarbakır gibi bir yerde, büyük bir şehirde, metropol bir şehirde yani bunun eksikliği ayıp bir şeydir yani. Bunu yetkililerden bir an önce bunun çözülmesini istiyoruz.